Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir kutu açılımı daha yapacağız. Bugünkü konumuz Kodak <clears throat> Airshell M531. Gördüğünüz gibi karşımızda, yanımızda. Şimdi isterseniz hemen bakalım. Ben kutuyu önceden açtım. İlk önce kutu içeriğine bakalım isterseniz. Gördüğünüz gibi burada yine böyle resimler falan. Burada da çok fena küçük yazılar var. Aşırı derece küçük. Neyse şimdi ilk önce bizi bu karşıladı. Kullanım kılavuzu. En ince detayına kadar her şey falan bu kullanım kılavuzunda yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu böyle bir şey. Kutunun içinde bir kutu var. Kutu değil de işte bavula gibi bir şey var. Bakın böyle bir şey karşılıyor bize. Bu görmüş olduğunuz gibi bu Amerikan tipi herhalde, değil mi? Yok, bu Amerikan tipi olmalı. Şarj için bir dönüştürücü. Amerikan tipi ama. Bunlar herhalde Amerikan tipi. Burada yine görmüş olduğunuz gibi böyle kağıtlar falan. Burada paylaş adlı bir kağıt var. Bundan çektiğimiz fotoğrafları Facebook'ta falan paylaşabiliyormuşuz. Bunlar da böyle kullanma kılavuzları falan. Ve sıra geldi makinemize. Ay çıktı. Makine de bu. Böyle bir şey. Makinemizi bir açalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle açıldı. Bu böyle. Böyle gördüğünüz gibi video çekimi falan var. Bu böyle bir şeymiş. Bir de biz bunun için ayrı bir taşıma çantası aldık. Maazallah. Ezan okunuyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey. Bu da bunun çantası. Yanında gelmedi herhalde. Hatırlamıyorum. Önceden aldık bunu da yine. Yani video çekmeye başlamadan önce almıştık. Bu bölümde bu kadar arkadaşlar. Yeni bir video açılış videomuzla karşınızda olacağım. İyi günler, iyi yayınlar.